Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir babamla birlikte birbirimize boncuk yapıyoruz. Boncuk setimizi ilk önce bir gösterelim. Bakın şöyle marketten almıştık arkadaşlar. Bir önceki videomuzu izleyenler bilir değil mi baba?
Tabii ki canım.
Evet, şimdi açalım arkadaşlar, açıyoruz.
Hadi bakalım ne yazacağız? Şimdi ben Eslem yazacağım.
Evet, ben de baba yazacağım.
Hmm.
Al bakalım ipini. Bu da benim ipim.
Evet. S.
Mavi ve sarı koymuşlar.
Bakalım. İple. Önce bir el bileğimizin ölçüsünü alalım.
İlk benimkini al. Sen...
Şöyle birazcık boşluk verelim. Bağlama boşluğu bu.
Evet.
Şuradan şöyle makasımızı getirir misin?
Makasımızı getirelim. Babam videoda dursun. Getirdim makasımı.
Şuradan kesmeni istiyorum.
Buradan mı?
Evet.
Kestik.
Bu senin bilekliğin olacak.
Tamam. Sen de kendinkini ayarla.
Evet, sen de benim bileğime bak.
Ben de senin bileğine bakayım.
Evet.
Şu kadar. Şu kadar.
Bakalım bir. Evet. Bakalım, dur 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 dur.
Sen kendini keseceksin çünkü ben ayarını bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, şuradan şöyle kesersek olur.
Buradan mı?
Şuradan, evet.
Senin bileğin kocaman ya ondan.
Tamam. Benimki çok büyük değil ya.
Evet ama benimkinden büyük. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Gözetle bak. Gözetleyeceğim şimdi. Burada önemli olan harflerin çıkması arkadaşlar. Yoksa yazamayız. Yanlarına diğer harfleri de koyuyoruz. Şimdi ben bu harfi aldım. Sana çok güzel bir bileklik yapacağım ama her zaman takacağım, tamam mı baba?
Evet.
Şu da B'yi alayım. B var. Şimdi iki tane de A lazım bana. A bulursan verir misin babacığım?
Evet, veririm.
A, A. A'cık ortaya çıkar. Ha? Bir tane de A buldum. Takalım arkadaşlar şimdi. Ba. Ba, an, baba. Eslem yazıyor. Ben de baba yazıyorum. Sonra yanına süsler takıyoruz. Şimdi burada en önemli şey B. A. A bulursam almam lazım. A, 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 A. Neredesin A, A? A. Başka A var mı arkadaşlar? Bakalım.
Bakalım. Ya arkadaşlar A bulamadım. Durun. Belki vardır ya. Vardır. Bakalım, bakalım, bakalım. Burada A yok. A, A. Baba şimdi nasıl yazacağım ben? Arkadaşlar bir fikir verin. A var mı yok mu ya? Üf. Gerçekten çok kötüsünüz ya. Bir tane daha A koysaydınız şuraya ya. Arkadaşlar bulamıyorum. Nerede? A. Üf, A. Eh, son anda buldum. Son anda buldum arkadaşlar, buldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gücünüzü vere vere A'yı buldum. Şöyle. Baba yazdık. Arkadaşlar göstereyim. Oyu. Bakın arkadaşlar. Görmüyor kamera ama bir şey olmaz. En son göstereceğiz birbirimize zaten. Size de gösteririz. Baba yazdık. Şimdi ne koysam? Babamın sevdiği renk mavi, benim de pembe. Şimdi babama ım, e, mavi bir taş koyalım iki tane. Şöyle mavi taşlarımızı da koyalım. Neyse ki daha da çok koyu. Daha da çok açık bir mavi çünkü gerçekten koyu, yoksa gözükmez. Arkadaşlar çok tatlış oldu babamınki. Her zaman takar herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü benim her yaptıklarımı babam takar. Şöyle yeşil rengimizi de takalım. Arkadaşlar. Şimdi çok bakamıyorum. Çünkü ip takıyorum diye. Arkadaşlar çok tatlış oldu. Şimdi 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 kırmızı koyalım. Eminim bir ipin üstünde görünür arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar boncuk setini ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi?
Bakalım nasıl bir şey çıkacak yapacaklarımızdan.
Baba sen ilk önce Eslem yazsın daha iyi olurdu. Çünkü onların içinde olmazdı. Bak.
Nasıl?
İlk önce Eslem yazsaydın olurdu. Bak şöyle. Ben ilk önce baba yazdım, sonra süs koydum.
Hmm. Bakalım herkesin farklı projesi var ya.
Ama Eslem nasıl sığacak ortaya?
Ben bir şekilde ayarlayacağım.
Tamam ama güzel olsun, tamam.
Evet.
Arkadaşlar babamınki çok güzel oluyor, bayılacak. Gerçekten çok sevecek. Arkadaşlar sessiz olun, babamı gösteriyorum. Şöyle. Görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar babamınki çok güzel olacak. Bu arada ben benim elimden her şey gelir arkadaşlar. Şimdi
Sen çok becerikli bir kızsın. Ondan elinden her şey geliyor.
evet. Baba ne yapıyorsun? İpi mi yakıyorsun yoksa?
Evet, ucu birazcık tortullu kaldığı için delikten e, geçmiyor.
Ben geçiririm çünkü ben ustayım.
O yüzden. Hadi ya.
Evet.
O zaman.
Bak istersen seninkine bak. Güzel olmu? Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Ama birbirimizinkine sonra bakıyoruz. Arkadaşlar zor zor buldum harfleri bu arada.
Niye?
Çok zordu. Aa bakın ne koymayı unuttum. Neyse şimdi koyayım. Kalp koymayı unuttum. Şöyle babama da kalp koyalım. Baba benimkine kalp koymayı unutma.
Ben unutur muyum hiç? Sen benim kalbimsin.
Baba bak. Çok güzel. Yerinden kaydırdık mı birazcık şekli bozuluyor. Baba hala yakma işindesin ya. Ne takamamazlık.
Ucu sivri olmadı. O yüzden takamıyorum şu an.
Ben takayım mı?
Hayır. Herkes kendininkini yapacak çünkü.
Baba çok yaktım. Birazdan ip gidecek.
Hayır, gitmez.
İp kaldı mı? Şunları yerine koy baba ya. Birazcık düzenli ol. Ben mi koyacağım? Allah Allah.
Evet, senin bu.
Benim ama sen de koy yani aldıklarını.
Tamam, ben ne kızıyorsun sen de.
Allah Allah. Ya baba şunu düşürme ya. Dikkatli ya. İstersen şuraya koyabilirsin bak. Şu kulağa koyuyoruz arkadaşlar. Her şey yerine. Her şey yer yerine. Yerli yerine olmayanlar güzel olmaz. Pek güzel durmaz. Arkadaşlar şimdi ne taksam? Başka bir şeye kayayım mı bakayım. Evet. Babam mavi rengi arkadaşlar çok seviyor. Ben de mavi, pembe rengi seviyorum.
Dikkatli ol babiş. Bak ben nasıl geçiriyorum, sen hala geçiremiyorsun. Bak ben nasıl geçiriyorum dediğinden. Bak.
Ya sen çok akıllı bir kızsın ya.
Mordan bir tane var, pembeden de bir tane var, yeşilden çok var. O yüzden babama çok güzel bir bileklik yapacağım arkadaşlar.
Oğlum şu ketçap mayonezi koysun oraya. Boşuna orada duruyor. Alır mısın canım?
Arkadaşlar koyalım.
Hemen telefona. Telefonu salona bırakacaksın demedim mi sana?
Heh, taktık. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? En son bileklikleri göstereceğiz arkadaşlara.
Evet, göstereceğiz tabii ki.
Ben karpuzu çok seviyorum baba ama karpuzu sarı yapmışlar, kırmızı değil.
Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok.
Neyse, önemli olan renk.
Hı hı.
Koy salona.
Mama ne yapıyor?
Ben
Baba şurada bak bir tane değişik bir mavi var, o da bir tane. Bak sana önereyim, bak takmak istersen şunu takabilirsin.
tamam. Acaba nasıl bir şey olacak merak ediyorum.
Ben de benimkini merak ediyorum. Baba şunları koy benimkine, tamam mı?
Tamam.
Bunlara.
Tamam.
Ben seninkini ne koysam acaba? Bir tane şundan, bir tane bundan. Arkadaşlar ben bileklik şeyleri, malzemeleri çok kıyamıyorum. Çok çabuk bitiyor ama ne yapalım? Önemli olan eğlenceli. Bak sen bunu takamıyordun ya. Al bak usta şeften öğren.
Evet şefim.
Ustadan öğren. Bak ustadan öğrenilir. Bak nasıl geçiriyorum kocaman.
Evet şefim, çünkü sen çok akıllı bir kızsın ya.
Evet. Derslerini yapan tabii çok akıllı olur.
Evet, derslerimiz önemli. Derslerimizi düzenli çalışırsak, kitaplarımızı düzenli okursak başarılı oluruz.
Evet, bu delikten geçmiyor baba.
Ben işte benimkisi gibi birazcık onun ucunu düzleştirmemiz lazım.
Geçmedi.
O yüzden an- yapmıştım, anladın mı?
Gidelim. Bitti mi? Bakma bilekliğe.
Çocuk çocukların çakmak kullanması yasak biliyorsun değil mi? Çünkü tehlikeli.
Evet biliyorum. Zaten uzaklaştım bunun için. Bir kere zaten damlamış mı? Arkadaşlar bir kere damlamıştı.
Evet.
Ama çok canım yanmadı.
Geçir bakalım.
Bakalım olacak mı? Arkadaşlar bunda önemli olan usta olmak.
Evet, sen bu işin ustasısın zaten.
Baba şu ucu oldu da geri kalanı değmedi.
Şurası mı?
Aha, geri kalanı. Azıcık girmedi.
Çakmak da yanmıyor.
Düzgün tutamıyor olduğu için olabilir mi?
Hep bana buluyorsun bahaneyi sen de.
<laughs> Baba ucu, ya, ucu yanmış. Ucu yamuldu onun.
Yeni çakmak getir, yeni. Öyle olmaz, öyle nasıl yakacağım? Baba dikkat et. He? Dibi dibi, ucu değil. <laughs> Baba daire oldu ucu, daire. Mığ'ı koymayı unutmuşsun. Bakayım. Arkadaşlar çok iyi oluyor ama sadece birazcık sorun yaşıyoruz. Baba bilekliğin gidiyor.
Gitmez, takarım ben. Dur.
Benim benim.
Hmm, dur dur yakalayalım onun ucunu.
Bakma. Bak.
Bakmıyorum. Bir tanesi çıkmış, onu takalım geri.
Git git. Ha oldu.
Oldu mu?
Aha.
Başarılı.
Bak ustadan öğren.
Tamam ya, öğrendik işte sen de. Aa.
Baba çok güzel oldu seninki.
Seninki de çok güzel oluyor.
Ama benimki bitti.
Nasıl bitti ya?
Evet bitti.
Hadi ya.
Bak.
Aa, hasta oldum seninkine. Çok tatlı yapmışsın.
Evet. Bilekçiden öğren. Bilekçiden. Bilekçiden.
Bağlamamız lazım bunu.
O bağlama işini sen yapacaksın.
Tamam.
Bakayım seninkine. Çok güzel oluyor.
Olsun mu olmasın mu dert sana konmasın.
Baba videoda bile şarkı söylüyor. yedi yirmi dört niye şarkı söylüyorsun baba? Şarkıcı mı olacağım?
Şarkıcı olamam ben artık.
Arkadaşlar büyüyünce ne olmak istiyorsunuz yazabilir misiniz acaba?
Tabii yorumlara yazabilirler değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar benim en sevdiğim meyve karpuz ve çilek. Onların hastasıyım, hastası.
Hadi ya.
Evet.
Hmm.
Çilek ve karpuzu seven videoyu beğensin ve ayrıca sevenler videoyu beğensin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim elli, elli, elli yedi tane takipçim var. Birisi arkadaşım.
Kimmiş o?
Cemal abim.
Oo, Cemal ne iş yapıyor?
Pideci.
Hmm.
Arkadaşlar teyzem de takip ediyor. Anneannem de takip ediyor.
Oo, sen takipçi sayısını arttırdın o zaman.
Evet. Şimdi, şimdi arkadaşlar bu arada elli altıydı. Cemal abimle birlikte. Cemal abim de elli yedi oldu.
Hadi ya.
Baba bitirme, bit, bit, bitirme.
Aa, yardım edeyim sana. Benimki bitti arkadaşlar. Göstereyim mi arkadaşlara?
Evet, gösterebilirsin.
Arkadaşlar gösterelim. Çok dikkatli göstereceğim çünkü çok zor yaptım bakın. Baba bakma sen. Bakın. Şöyle çok uzun, çok güzel. Baba bana doğru yaklaştı mı? Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel.
Şimdi babamınkini bekliyoruz. Bir saat.